Bulunmak isterim. Görmek isterim. Ya da görülmek. Tanrı'nın gözünde aynı kapıya mı çıkıyor acaba? İncil'de dediği gibi, şimdilik camdan karanlık görüyoruz. Ama sonra yüz yüze göreceğiz. Yüz yüze olduğunda ikisi de bakıyor olmalı.
yirminci yüzyılın en büyük psikologlarından biri olan Carl Gustav Jung, insanların çoğu yargılar çünkü düşünmek zordur der. Düşünmek neden zordur? Hele ki söz konusu Tanrı olduğunda neden düşünmekten kaçınarak yargılarda bulunuruz? Bu sorunun cevabı kısmen Tanrı kavramına yaklaşımımızla ilgilidir. Tanrı, ispatlanması gereken bir mantık yasası mı, deneyimlenmesi gereken bir gerçek midir? İnsanın geçmişi yalnızca kişisel geçmişini değil, ait olduğu toplumun geçmişini, hatta insanlık evrimini de içeriyor. Jung'a göre bilinç dışımız kolektif ve kişisel olarak iki boyuttadır. Kişisel bilinç dışının içeriği, doğduğumuzdan bugüne kadar bilincinde olduğumuz tüm yaşantılarımızdan oluşuyor. Kolektif bilinç dışının içeriği ise insanın hayatı boyunca hiçbir zaman bilincinde olmadığı yaşanmışlıklardan oluşuyor. Kolektif bilinç dışı tarihsel olarak bize aktarılandır. Mesela yılandan korkmak, karanlıktan korkmak ya da yüksekten düşme korkusu gibi. Bunlar atalarımızın kuşaklar boyu yaşantıları sonucu beyin dokumuza işlenmiş duygulardır. Doğduğumuzda düşünme, hissetme ve algılama eğilimlerini dünyamıza getiririz. Fakat bu eğilimlerin gizil imgelerini bulma yolları bizim kişisel yaşantımızla biçimlenir. İçine doğduğumuz dünyanın genel bir imgesi zihnimizde vardır. Kişi zihnindeki bu soyut imgelerin karşılığı olan dış dünyadaki objeleri tanıdıkça bu imgeler bilinçli gerçeğe dönüşür. Tıpkı bir bebeğin gözlerini dünyaya açtığında annesiyle kurduğu özel bağ gibi. Bebek anne imgesini tanır ve ilişkiye geçer. Jung bu kolektif bilinç dışının içeriğine arketip demiştir. Yani prototip, ilk örnek. Arketipler evrenseldir. Bir çocuk hangi ülkede doğarsa doğsun anne arketipiyle birlikte dünyaya gelir. Ancak kendi annesiyle etkileşime geçince bireysel farklılıklar ortaya çıkmaya başlar. Bazı arketipler kişiliğin ortaya çıkmasında önemli rol oynamıştır.
Jung'un Tanrı kavramına yaklaşımı, Tanrı'nın arketipal niteliği görüşüne dayanır. Tanrı fenomeni din konseptinin bir parçasıdır. Bir insan numinosum deneyimine yani tanrısallıkla ilgili deneyime bağlı olarak dini tecrübe ettiği zaman Tanrı deneyimi yaşamış kabul edilir. Jung, bireyin Tanrı'yı teolojik bir konsept olarak değil de psişik yani ruhsal bir deneyim olarak tecrübe edebileceği üzerinde durur. Bu nedenle o, Tanrı'nın Tanrı imgesi olarak doğal bir şekilde gerçekliğinin ortaya çıktığını söyler. Yani Jung, Tanrı'nın bilinç dışında var olan psişik bir faktör olduğunu düşünür. Nitekim Jung'un birçok kez üzerinde durduğu nokta, psişede var olan gerçekte de vardır düşüncesidir. Jung, bilinç dışı süreçleri etkileyen din olgusunu, olumlu ya da olumsuz bir niteliğe sahip olduğuna bakmadan en yüce ve en güçlü değerle kurulan ilişki olarak değerlendirir. Ona göre bu yüce ve güçlü değer ile kurulan ilişki hem içten gelerek hem de istemsiz bir şekilde kurulabilir. Yani birey bilinç dışı bir etkenle bu ilişkinin akımına kapılabileceği gibi bilinçli olarak da bu ilişkiyi sağlayabilir. İşte Jung, bireyin psişesinde en büyük güç olarak nitelenen bu psikolojik gerçekliğin Tanrı olarak etkinlik gösterdiğini düşünür ve Tanrı'nın baskın gelen psişik faktör olduğunu dile getirir. Burada Jung, Tanrı'nın baskın faktör olma niteliğini kaybettiğinde anlamını yitirip sadece bir isim olarak kalacağını düşünür. Böyle olursa Tanrı'nın özünün yiteceğini, gücünün de özüyle birlikte yok olacağını belirtir.
Gökyüzünün sadece kalın bir yüzey olduğunu sanıyordum. Kağıt gibi ve terk edildiğini ve arkasında soğuk bir karanlık olduğunu ve baktığım şeyin cennet ya da cehennem olmadığını, sadece boşluk olduğunu. Bu düşünebildiğim başka her şeyden ürkütücüydü. Tanrı'ya günahlarımı affetmesi için sessizce dua ettim. Peki ya beni affedecek Tanrı yoksa?
Jung, Tanrı'nın tecrübe edilebilecek bir olgu olduğunu söyler. Bunun yanında Tanrı'nın insan ruhunun bir fonksiyonu olduğunu da düşünür. Kendisi Hristiyan inanışındaki Tanrı'nın mutlaklığı görüşünü kabul etmez. Ona göre Hristiyan inanışındaki mutlak Tanrı fikri insanların arzulayacağı bir durum değildir. O, Tanrı'nın mutlak olamayacağı görüşünü benimser. Jung bu düşüncelerini mistik teolog Eckhart'ın düşüncelerine dayandırır. Eckhart, Tanrı'nın sürekli olarak ruhta doğduğunu düşünür. Bu görüşünü Tanrı'nın varlığı ruhtadır. Ancak onun tanrılığı kendisindedir sözüyle dile getirir. Yani bu Alman mistik Tanrı'nın ruhun çalışan bir işlevi olduğuna, ruhun kendisinin ise tanrılığın çalışan bir işlevi olduğuna inanır.
Jung'a göre Tanrı imgesi ruhta bulunan bir gerçekliktir. Tanrılık ise insan deneyiminin ve tüm insan kavrayışının üstünde bir olgudur. Psikoloji bu hususta hiçbir şey söyleyemez. Jung Tanrı'yı bilinç dışı bir içerik olarak değerlendirir. Bilinç dışı bir içerik olarak Tanrı'nın tecrübe edilmesi, yani bilinç düzeyine yükselmesi ego aracılığıyla sağlanır. Ego kişilerin olaylara ilişkin algıları, düşünceleri ve duygularından oluşan bilinçli zihin yapısıdır. Jung'a göre Tanrı, öncelikle ego aracılığıyla bilincin bir eylemi olarak var olur. Egonun işlev göstermesiyle Tanrı bilinç dışından ayrıştırılarak bilinç düzeyine çıkar. Bir şeyin bilinç düzeyinde işlerlik kazanabilmesi, egonun ayrıştırıcı olması ile ilgili bir durumdur. Bundan dolayı ego işlerlik sağladığında Tanrı bilinç dışından bilince doğru yükselir. Jung, insanlar üzerindeki gözlemlerinden hareketle rastladığı sembolik bulguların Tanrı imgesinin psişik bir gerçeklik olduğu kanısına varmıştı. Ancak o bu düşüncesinin Tanrı'nın varlığını kanıtladığını iddia etmez. Çünkü Jung'a göre bu bulgularla asıl anlatılmak istenen Tanrı'nın dini tecrübeyle ilişkili bir durum olduğudur. Jung'un görüşlerinde din, insanlık tarihinin başlangıcından beri kolektif bilinç dışında oluşan bir olgudur. Jung, insan ruhunun derinliklerinde yatan deneyimlerin arketipler aracılığıyla kendini gösterdiğini düşünür. Burada dikkatimizi çeken iki nokta var. Birincisi, Jung, din ve Tanrı fikrinin tatmin edilmemiş çocukluk arzularına dayanmadığına vurgu yapmakta. İkincisi, bu ifadeleriyle Jung, Tanrı'nın psişik bir faktör ve kolektif bilinç dışının bir arketipi olduğuna değinmekte. Jung'un görüşlerini incelediğimizde onun bilince önem verdiği kadar bilinç dışına da önem verdiğini görürüz. Onun görüşlerinde din de aynı öneme sahiptir. Çünkü Jung'un üzerinde en sık durduğu konulardan biri insanın psişik bütünlüğüdür. Ona göre din, insan ruhunun bütünlüğü yakalamasında büyük bir öneme sahiptir. Bu nedenle Jung, bilinç dışının işlevlerinin dini tecrübedeki etkisini göz önünde bulundurur. Freud da din ile bilinç dışı öğeleri birbirine yakınlaştırmıştır ancak Freud'un bu girişimi dindar kesimlerce ya din karşıtı bir propaganda şeklinde algılandığı için kabul görmemiş ya da patolojik formlarda ortaya çıkan dindarlık olarak değerlendirilmiş. Jung ise dinin bireyi ve tüm kişiliğini bütünüyle etkilediğini, bundan dolayı da dini yaşantıyla ilgili süreçlerin zihinde, akılda veya duygularda değil de bilinç dışında faaliyet gösterdiğini düşünür.
Jung dini duyguyu insanlık tarihi boyunca tezahürlerine rastlanabilecek bir olgu olarak değerlendirir ve bireye özgü içgüdüsel bir tutum olduğuna vurgu yapar. Yani aslında Jung, dini tecrübeyi psişik bir gerçeklik olarak değerlendirir. Bunların yanında o dinin kolektif bilinç dışının bir arketipi olarak farklı sembollerle ortaya çıktığını düşünür. Arketipler Jungiyen düşüncede bütün dinlerin malzemesi olarak yer alır. Mitoloji ve karşılaştırmalı dinler üzerine yaptığı çalışmalar sonucunda Jung, bunların birbirine benzer olduğu sonucuna vardı. Jung'a göre arketipsel kavramlar, farklı dini ifadelerde sembolik bir formdur ve insanlık tarihinin farklı dini geleneklerinde temel benzerliği resmeder. Bütün dinler arketipsel imgelerle doludur. Ritüelin amacı da insanüstü alemle anlamlı bir ilişki kurmalarını sağlamaktır. Mesela Jung'a göre Hristiyanların Evharistiya ayini, kendini feda etmeyi içeren sembolik bir fedakarlıktır. Ritüel yerine getirilirken nesne olarak kullanılan ekmeğin ve şarabın da elbette başka sembolik anlamları vardır.